Merhaba beşinci sınıf öğrencileri, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzla doğal sayıları bitiriyor olacağız artık. Bu videomuzda doğal sayılar konusunun yeni nesil soru çözümlerini yapacağız. Hazırsanız ilk sorudan başlayalım. Aşağıda iki bin yirmi iki Haziran ayına ait takvim gösterilmiştir. Lisanslı yüzücü Yağız, Haziran ayında herhangi bir doğal sayının karesi veya küpü olan tarihlerde hafta içi günlerde üçer, hafta sonu günlerinde ikişer antrenman yapmıştır. Diğer günlerde ise sadece bir antrenman yapmıştır deniyor. birin karesi ya da küpü bire eşittir. ikinin karesi dörde eşittir. üçün karesi dokuza eşittir. dördün karesi on altıya eşittir. beşin karesi yirmi beşe eşittir. Karesi olan tarihler bunlar. Küpü olan tarihlere bakalım. birin küpü bir, onu yazmaya gerek yok. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz. üçün küpü üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedi. dördün küpü altmış dört yapıyor. O kadar gitmemize gerek yok. Bu tarihleri bir işaretleyelim şimdi. bir, dört, dokuz, bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, on altı, yirmi beş, sekiz, yirmi yedi, sekiz, yirmi yedi. Hafta içi günlerde üçer antrenman yapacaktı. Sayalım hafta içi bir, iki, üç, dört, beş. O zaman beş kere üç, on beş antrenman yapmış olacak hafta içi günlerde. Hafta sonu ikişer antrenman yapacaktı. iki gün var zaten. iki çarpı ikiden dört antrenmanda bu şekilde olmuş oldu. Buradan on dokuz antrenmanı bulduk. Diğer günlerde ise birer antrenman yapacaktı. Diğer günler kaç gün? Burada kaç gün var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gün var. Burası yedi gün. Burada ise otuz gün vardı. otuzdan yediyi çıkartıyoruz. Geriye yirmi üç gün kalıyor. Bu yirmi üç günde de birer antrenman yapacağı için yirmi üç antrenman olacak. Toplam antrenman sayısını bulmak için burada on dokuz, burada da yirmi üç. yirmi üç ile on dokuzu alt alta yazıp topluyoruz. üç, dokuz daha on ikinin ikisi elde var. bir, iki, bir daha üç, bir de elde dört. Haziran ayı boyunca kırk iki antrenman yapacaktır. Cevap Denizli. İkinci soruya geldik. Yukarıda bir işlem şeması verilmiş. Verilen sayılar kullanılarak boşluklar tamamlandığında yıldız eksi üçgen çarpı kare işleminin sonucu kaçtır? Burada parantezli işlemler var. Burada nokta çarpma demek. Bunu altıncı sınıftan itibaren kullanacaksınız. Şimdiden söylemiş olalım.
yüz dördü sekize böleceğiz kareyi bulmak için. yüz dört bölü sekiz. onda sekiz bir kere bir kere sekiz sekiz kalan iki. dördü aşağı indirdiğimizde yirmi dört. yirmi dörtte sekiz üç kere üç kere sekiz yirmi dört kalan sıfır sıfır. Yani kareyi on üç olarak bulduk. Geçelim. yüz dört çarpı altı denmiş burada. Yani yüz dördü altı ile çarparak şu boş daireye yazılması gereken sayıyı bulacağız. yüz dört ile altıyı çarpalım. altı kere dört yirmi dört, elde var iki. altı kere sıfır sıfır iki de elde iki. altı kere bir altı. Buraya yazılması gereken sayı altı yüz yirmi dört olacak. altı yüz yirmi dördü yirmi dörde bölerek de yıldızı bulacağız. altı yüz yirmi dördü yirmi dörde bölelim. altıda yirmi dört yok. altmış ikide yirmi dört. iki defa iki kere yirmi dört kırk sekiz. Kalan on ikiden sekiz çıktı dört. beşten dört çıktı bir. dördü aşağı indirdik. yüz kırk dörtte yirmi dört. altı kere altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. altı kere iki on iki. iki de elde on dört. Kalan sıfır sıfır sıfır. yirmi altı olarak bulduk yıldız sayısını. Gelelim üçgene. Üçgeni bulmak için sekiz ile kaçı çarparsak yirmi dört olur. Önce şu yuvarlağı bulmam lazım. yirmi dördü sekize bölerek buluyorum. yirmi dördü sekize böldük üç. Ve üçgeni bulmak için de altı kere üç yapacağız. altı kere üç de on sekiz olacak. Şimdi gelelim yıldız eksi üçgen. Yıldız yirmi altı, üçgen on sekiz. yirmi altı eksi on sekiz çarpı kare. Kare dediğimizde on üç. yirmi altıdan on sekiz çıkarsa sekiz kalır. sekiz çarpı on üç soruluyor bize. sekiz kere üç yirmi dört, elde var iki. sekiz kere bir sekiz, iki de elde on. Cevabımız yüz dört oluyor, yani B seçeneği. Üçüncü sorudan itibaren devam ediyoruz. Gökçe parantezli işlemleri yaparken modelleme yöntemini kullanmayı tercih etmiştir. Aşağıda Gökçe'nin modellediği üç çarpı, az önceki soruda olduğu gibi burada da nokta kullanılmış, üç çarpı iki artı beş gösterilmiştir. Bakın üç sıra var. bir, iki, üç. Burası üçü ifade ediyor. iki tane kırmızı sıra var şöyle yukarıdan aşağı bakarsak. Ve yanında da bir, iki, üç, dört, beş tane mavi sıra var. üç çarpı iki artı beş şeklinde modellenmiş oldu. beş çarpı bir artı dört modellenmesi isteniyor. O zaman bir tane kırmızı sıra olacak. Burada iki tane var. Burada bir tane var. Burada dört tane var. Burada bir tane var.
Sonra dört tane mavi sıra olacak. bir, iki, üç, dört. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane var. Burası beş tane olduğu için bu gitti. Ve en başta da beş yazıyordu. beş tane de yatay sıra olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da doğru. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği oldu. Geçiyoruz dördüncü soruya. Bir fabrikadaki silgiler önce ambalajlı olarak yapılıp daha sonra bu paketleri kutulara doldurarak satış için gönderilmektedir. Buna göre bir kutuda yer alan silgi sayısı kaçtır? Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var bir pakette. Şimdi burada kaç tane paket varsa bunu sekiz ile çarpacağız. sekiz cepte dursun. Kaç tane paket var? Bunu sayalım. bir, iki, üç tane yan yana var. bir, iki, üç, dört, beş tane de sıra halinde var. O zaman beş, on, on beş. Bir katında bu silgi paketlerinin bir katında on beş tane var. Peki kaç katlı burası? Katları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz katlı. on beş ile sekizi çarparsak sekiz kere beş kırk, elde var dört, sekiz kere bir sekiz, dört elde on iki. yüz yirmi tane paket oldu. Her pakette kaç tane var demiştik? sekiz tane var demiştik. O zaman yüz yirmi ile de ne yapacağız? sekizi çarpacağız. sekiz kere sıfır sıfır, sekiz kere iki on altı, elde var bir. sekiz kere bir sekiz, bir elde dokuz. dokuz yüz altmış tane olacak bir kutu silgi içinde. Geldik beşinci soruya. Aşağıda verilen yapboz parçalarının üzerinde birbirinden farklı işlemler yazmaktadır. Sonucu en büyük ve en küçük olan işlemin yazılı olduğu yapboz parçaları çıkarılmıştır. Buna göre kalan şekil aşağıdakilerden hangisi olur diyor. dört tane işlemi yapacağız. En büyükle en küçüğü çıkartacağız. elli sekiz çarpı altmıştan başlayalım. elli sekiz ile altmışı yan yana çarpabilirim. Nasıl çarparım? altmışın sıfırını önce yazarız en kenara. Sonra altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere beş otuz, dört de elde otuz dört. üç bin dört yüz seksen çıktı. üç bin dört yüz seksen mavi parçanın üzerine yazdık. Geçelim diğerlerine. Mesela doksan iki çarpı otuz altı. doksan iki çarpı otuz altı. Bunu altı alta çarpmak zorundayız. altı kere iki on iki, elde var bir. altı kere dokuz elli dört, bir de elde elli beş. üç kere iki altı, üç kere dokuz yirmi yedi. altı altı toplarsak iki. beş altı daha on birin bir elde var bir. beş yedi daha on iki, bir de elde on üç, elde var bir. iki bir de elde üç. üç bin üç yüz on iki oldu burası da.
Geçelim pembe işleme. Yetmiş üç çarpı yüz yedi. yüz yedi ile yetmiş üçü çarpıyoruz. üç kere yedi yirmi bir. üç kere sıfır sıfır. iki de elde iki. üç kere bir üç. yedi kere yedi kırk dokuzun dokuzu. yedi kere sıfır sıfır. dört de elde dört. yedi kere bir yedi. Topladık. bir. on birin bir elde var bir. üç dört daha yedi. bir de elde sekiz ve yedi. yedi bin sekiz yüz on bir çıktı pembe olan. Ve son olarak geldik seksen dört çarpı doksan beşe. seksen dört çarpı doksan beş. beş kere dört yirmi, elde var iki. beş kere sekiz kırk, iki de elde kırk iki. dokuz kere dört otuz altı, elde var üç. dokuz kere sekiz yetmiş iki, üç de elde yetmiş beş. Topladık. sıfır, sekiz, dokuz, yedi. yedi bin dokuz yüz seksen çıktı. Burası da yedi bin dokuz yüz seksen. Şimdi en büyük olanla en küçük olanı çıkaracağız dedik. En küçük burada üç bin üç yüz on iki. Bunu çıkarttık. Sarı olmayacak. Sarı olan şıkları da bu şekilde eklemiş olduk. Geri kalanlardan üç bin dört yüz seksen, yedi bin sekiz yüz on bir, yedi bin dokuz yüz seksen, yedi bin dokuz yüz seksen en büyük. Yeşil olanı da çıkarttık. Yeşil de olmayacak. Dolayısıyla cevabımız mavi ve pembe parçalardan oluşan B seçeneği. Geldik altıncı soruya. Bir salonda üç çeşit masa bulunmakta. Türünü belirlemek için her birine farklı renkte masa örtüsü serilmektedir. Bu salonda sarı masa örtüsü otuz üç masa, kırmızı masa örtüsü yirmi sekiz masa, mavi masa örtülü otuz masa bulunmaktadır. Aynı anda en fazla kaç kişi oturabilir? Sarı otuz üç, burada altı tane sandalye var. O zaman otuz üç çarpı altı olacak. altı kere üç on sekiz elde var bir. altı kere üç on sekiz, bir de elde on dokuz. yüz doksan sekiz kişi oturabilir. Kırmızı yirmi sekiz tane. yirmi sekiz tane masada dörder sandalye var. dört kere sekiz otuz iki elde var üç. dört kere iki sekiz, üç de elde on bir. yüz on iki kişi de buraya oturabilir. Son olarak mavi örtülü otuz masa var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. otuz çarpı yedi. yedi kere sıfır, sıfır, yedi kere üç, yirmi bir. iki yüz on kişi de bu masalara oturabilir. O zaman bunları alt alta toplayarak en fazla kaç kişi oturabilir denmiş. yüz doksan sekiz, yüz on iki ve iki yüz on. sekiz, iki daha on, elde var bir. dokuz, bir daha on, bir daha on iki, on bir. bir de elde on ikinin ikisi elde var bir. bir, bir daha iki, iki daha dört, bir de elde beş. beş yüz yirmi kişi aynı anda oturabilir.
Geldik diğer başarıyorum testimiz test yirmi ikiye soru bir. Büşra sol kefeye kırk bir kilogram olan bir cisim koyduğunda sağ kefeye yerleştireceği ağırlıklar aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diyor. Denge için hangisi kırk bire eşit olur diye soruyor bize. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı iki sekiz. Bu kırmızı ağırlık sekiz demektir. Mavi ağırlığımız beşin karesi yazıyor üstünde. beş çarpı beşten yirmi beş demektir. Ve sarı ağırlığımızın üzerinde üçün karesi yazıyor. üç çarpı üçten dokuz demektir. Şimdi seçeneklerde bu sayıları toplayalım. Kırmızı sekiz, sekiz, mavi yirmi beşti. sekiz, sekiz daha on altı, yirmi beş daha kırk bir. Cevabımız A şıkkında çıkmış oldu. Cevabımız A. İkinci soruya geldik. Bir sınıfta bulunan akıllı tahtanın şifresini matematik öğretmeni her gün değiştirmektedir. Öğrencilerin şifreyi bulabilmeleri için aşağıdaki işlemlerde bulunan harflere karşılık gelen sayıları bulmaları ve bu sayıları şifre kutusunda sayılara karşılık gelen kısma yazmaları gerekmektedir. Buna göre akıllı tahtanın şifresini doğru girerek açmak isteyen bir öğrenci akıllı tahtaya aşağıdaki şifrelerden hangisini girmelidir denmiş. Yani bize dört, iki, üç, sekiz, beş sayılarına karşılık gelen harfleri bulmamız isteniyor. Şimdi bakıyoruz burada altı ile bir şeyi çarptığımızda sonu sekiz olacak. Bu altı kere üç on sekiz olabilir ya da altı kere sekiz kırk sekiz de olabilir. Bunu kestiremiyoruz. Ama bir ile Y K'yı çarptığımızda kırk sekiz olacak. Bir etkisiz eleman olduğu için Y K kırk sekiz demektir. Buradan dördün Y harfi olduğunu anlamış olduk. Sonra kırk sekiz ile altıyı çarparak altı kere sekiz kırk sekiz elde var dört. altı kere dört yirmi dört, dört elde yirmi sekiz. A'nın da iki olduğunu anladık. A'ya iki olan da A olacak. Yani Ya ile başlaması gerekiyor. A şıkkını bu şekilde eledik. Burada başka harfimiz kalmadı. Geçelim yan tarafa. otuz yedi ile elli dokuzun çarpımı. dokuz kere yedi altmış üç, elde var altı. dokuz kere üç yirmi yedi, altı daha otuz üç. N sayısı üç olmalı. O zaman buraya N'yi yazdık. Üçüncü harfimiz de N olacağı için B seçeneğini de elemiş olduk. Başka ne kaldı? I seçeneği, I sayımız var. O da altta beş kere yedi otuz beş ile başlayacak. beş de sonda olmalı. Yani I harfi de sonda olmalı.
K harfini ise burada zaten sekiz bulmuştuk. K harfini de yerine yazdığımızda şifremiz yankı olarak çıkmış oldu. Yani D seçeneği. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdaki şekilde verilen çizgi üzerindeki sayıların çarpımları birbirine eşittir. Buna göre kare üzeri yıldız kaçtır diye sorulmuş. üç kere on, otuz. otuz kere sekiz, iki yüz kırk yapıyor. O zaman burası da iki yüz kırk yapmalı diyorum. on beş kere sekiz, on beş kere sekiz, sekiz kere beş, kırk, sekiz kere bir, sekiz, dört elde on iki, yüz yirmi yapıyor. iki yüz kırkı yüz yirmiye böldüğümüz zaman ise iki çıkıyor. Yani yıldız sayısı iki. Buranın da iki yüz kırk olması için iki çarpı üçten altı, iki yüz kırkı altıya böldüğümüzde ise kırk sayısını buluyoruz. Yani kare kırk oluyor. Kare üzeri yıldız, yani kırk üzeri iki oldu. kırk çarpı kırk demektir. Buradan bir sıfır, buradan bir sıfır olmak üzere iki sıfırımız var. dört kere dört de on altı. O zaman cevabımız bin altı yüz olacak, yani D seçeneği. Geldik dördüncü soruya. Aşağıda terazilerde her bir cismin kütlesi üzerinde yazmaktadır. Cisimlerin toplam kütleleri ise terazide gösterilmiştir. Kare ve yıldız kütleleri aşağıdakilerden hangisine eşittir denmiş. Önce yıldıza bakacağız. beşin karesi beş çarpı beşten yirmi beş. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz. Burası toplam otuz üç etti. altmış olması için altmıştan otuz üçü çıkartıyoruz. ondan üç çıktı yedi. Burada beş kaldı. beşten üç çıktı iki. yirmi yedi olması gerekiyor. yirmi yediyi de biz üçün küpü olarak biliyoruz. üç çarpı üç dokuz yapar. dokuz kere üç de yirmi yedi yapar. Yani üçün küpü olacak. Şıklara bakıyoruz. Burada üçün küpü var. Burada üçün küpü var. Bunda yok. Bunda yok. Bunları eledik. B ve D seçenekleri gitti. Kareyi bulmak için bunu yirmi yedi az önce bulduk zaten. dördün karesi dört kere dört on altı. üçün küpü üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedi olarak biliyoruz. Burası yirmi yedi artı yirmi yedi artı on altı oldu. yedi yedi daha on dört, altı daha yirmi, elde var iki. iki iki daha dört, bir daha beş, iki de elde yedi. yetmiş oldu. yüz altıdan yetmişi çıkarmalıyız.
altıdan sıfır çıktı altı, ondan üç çıktı, yedi çıktı üç, otuz altı. Bu da altının karesine eşit. Çünkü altı kere altı otuz altı. Buraya bakıyorum, altının karesi. Burası da altının karesi. Sırasıyla verilmesi gerekiyor. O yüzden önce altının karesi, sonra üçün küpü olacak. Bu da A seçeneğinde. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Gülsüm Hanım elinde bulunan beş yüz yetmiş bir santimetre uzunluğundaki teli kullanarak kolye bileklikler tasarlayacaktır. Bu teli aşağıdaki gibi aralarında eş olan yedisi uzun, sekizi kısa on beş parçaya ayırmıştır. kırk beş santimetre olan uzun parçaların her biri ile kolye, kısa parçaların her biriyle bileklik yapacak olan Gülsüm Hanım, bileklik için kaç santimetre uzunluğunda tel kullanır? kırk beş santimetre uzunluğunda yedi tane. kırk beş ile yediyi çarpıyoruz o halde. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. yedi kere dört yirmi sekiz, üç de elde otuz bir. üç yüz on bir santimetresini kolye için kullan. beş yüz yetmiş bir santimetreden de üç yüz on beş santimetreyi çıkartacağız. beş yüz yetmiş bir, üç yüz on beş. Niye çıkartıyoruz? üç yüz on beş santimetreyi burada kullandı. Bileklikler için kaç santimetre kaldı? Bunu bulmak için. on birden beş çıktı altı. Burada altı kalmıştı. altıdan bir çıktı beş. beşten üç çıktı iki. iki yüz elli altı santim. Bu da sekiz tane. sekize bölüyoruz. Her bir tanesi kaç santimetre olduğunu bulmak için. ikide sekiz yok. yirmi beşte sekiz. üç kere üç kere sekiz yirmi dört. Kalan bir. altıyı aşağı indirdik. on altıda sekiz. iki kere iki kere sekiz on altı. Kalan sıfır sıfır. Yani bu parçaların her biri otuz iki santimetre. Bize de bunu soruyor zaten. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre iki bin yirmi bir yılında adrese dayalı nüfus kayıt sistemindeki en az nüfusa sahip ilk dört ilin cinsiyetlerine göre dağılımı tabloda verilmiştir. Tabloda verilenlere göre kadın erkek sayısı arasındaki fark hangi ilde en fazladır? Tek tek çıkarma işlemi yapacağız. Toplamla işimiz yok bizim. Kadın erkek arasındaki farka bakacağız. En fazla olanı soruyor. Tunceli'den başlayalım. kırk dört bin dört yüz otuz ikiden kırk dört bin dört yüz otuz ikiden otuz dokuz bin iki yüz yirmi ikiyi çıkartacağız. otuz dokuz bin iki yüz yirmi iki. ikiden iki çıktı sıfır. Şurası üç. yirmi üçmüş burası. kırk dört bin dört yüz yirmi üçmüş. üçten iki çıktı bir. ikiden iki çıktı sıfır. dörtten iki çıktı iki. on dörtten dokuz çıktı üç. beş.
üçten üç çıktı sıfır. beş bin iki yüz bir. Tunceli beş bin iki yüz bir. Geçelim diğer bir ilimize Bayburt'a. kırk üç bin dört yüz ikiden kırk üç bin dört yüz ikiden kırk bir bin altı yüz kırkı çıkartacağız. kırk bir bin altı yüz kırkı çıkartıyoruz. ikiden sıfır çıktı iki. ondan dört çıktı altı. Burada üç kalmıştı. on üçten altı çıktı yedi. Burada iki kalmıştı. ikiden bir çıktı bir. dörtten dört çıktı sıfır. bin yedi yüz altmış iki. En fazla olan sorulduğu için Tunceli olamaz. Tunceli'yi elemiş olduk. Geçtik Ardahan'a. kırk dokuz bin yüz altmış sekizden kırk dokuz bin yüz altmış sekizden kırk beş bin yedi yüz altmış dördü çıkartacağız. kırk beş bin yedi yüz altmış dört. sekizden dört çıktı dört. altıdan altı çıktı sıfır. on birden yedi çıktı dört. Burada sekiz kaldı. sekizden beş çıktı üç. dörtten dört çıktı sıfır. üç bin dört yüz dört. En fazla olan sorulduğu için Ardahan da olamaz. Çünkü Tunceli'de beş bin iki yüz bir fark vardı. Son olarak Kilis'e bakalım. yetmiş üç bin sekiz yüz üçten yetmiş iki bin yirmi üçü çıkartacağız. yetmiş üç bin sekiz yüz üçten yetmiş iki bin yirmi üçü çıkartacağız. üçten üç çıktı sıfır. ondan iki çıktı sekiz. Burada yedi kalmıştı. yediden sıfır çıktı yedi. üçten iki çıktı bir. yediden yedi çıktı sıfır. Burası da bin yedi yüz seksen bulundu. En fazla olan soruluyordu. Dolayısıyla Kilis de olamıyor. Ee, en fazla olan sorulduğu için cevap Tunceli olacak. Yanlış şıkkı elemişiz az önce. Tunceli'yi değil Bayburt'u elemem gerekiyordu. Bayburt'ta fark bin yedi yüz altmış iki. En fazla olan sorulduğu için en fazla fark beş bin iki yüz bir ile Tunceli'de. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Bu soruyla doğal sayıları tamamen bitirmiş olduk. Yeni nesil sorularını çöz.